Merve.
Geldik yine karşı karşıya.
Bakalım kim kimi daha iyi tanıyor?
Bakalım.
İlk soru benden.
Tamam.
Sence ben telefonla konuşmayı mı daha çok severim yoksa mesaj yazmayı mı?
Mesaj yazmayı.
Kesinlikle.
Peki sıra bende.
Tamam.
Zamanda yolculuk yapabilsem ben, geçmişe mi gitmeyi tercih ederim, geleceğe mi?
Hı. Aa, geçmişe galiba. Ay.
Yalan söylemedim gerçekten.
Gerçekten mi?
Sürekli geleceği merak edip bakınıp duruyorum. Astrolojiyle oydu buydu. Geleceğe bir ekstra merak duyuyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani geleceği daha çok merak ediyorum galiba. O yüzden aslında zor bir soru ama yine de gelecek.
Zor bir soru. Şimdi seni düşündüğüm zaman da evet geleceği de isteyebilirsin ama geçmişte bazı yerlere gidebileceğini, evet.
Bazı yerlere gidebilirim, evet. Bu böyle göreceli bir soru benim için yine.
Göreceli bir soru.
Doğru.
Evet, o zaman yarım puan alayım.
Evet, yarım puan alıyorsun, tamam.
Yarım puan aldım.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Peki, sence benim daha çok zamana mı ihtiyacım var, daha çok paraya mı?
Daha çok zamana.
%100. Ay, of. Niye sen her şeyi biliyorsun?
Banu, biraz tanıyorum seni.
Evet. Söyle bakalım.
Sence ben, bu senin için kolay bir soru. Kalabalık partileri mi tercih ederim yoksa yakın arkadaşlarla yenilen yemeği mi?
%100 yakın arkadaşlarla yenilen yemeği tercih edersin.
Evet, 1,5 puanın var.
<laughs> Senin de 2 puanın var.
<laughs>
Bu arada senin izlenimin tam öbürü biliyorsun değil mi?
Evet, öyleymiş.
Senin izlenimin kesinlikle sabaha kadar parti ama hiç değil biliyorum.
Çok şaşırıyorum. Ya hiç sevmem gece hayatı.
Peki sence benim en çok tanışmak istediğim ünlü kimdir?
Aa, ya bu soru benim olsa sen çok kolay bilecektin.
Bilecektin, evet.
Onu da söyleyeceğim birazdan. <laughs> Belki vesile olur. <laughs> Ay kim olabilir ya? Kesin böyle bir şey falan. Yani ya bir futbol adamıdır. Öyle. Bir yaya attık.
Aha. Evet.
Ama hangisidir? Hangisidir? Benimki. Kendiminkini söyleyeceğim yani.
Sen, tamam.
Benim futbol adamı olsa ben kimle isterdim? Guardiola mı? Yes!
Bravo.
<laughs>
<laughs> Ya. Ya bu biliyorsun Guardiola hiç röportaj vermiyor.
Buldum.
Hiç.
Ya evet.
Sadece basın toplantılarında konuşuyor. O yüzden günün birinde eğer birisiyle röportaj yapma şansım olsa o kesinlikle Pep Guardiola olurdu.
Pep Guardiola. Benim tanışmak istediğim ismi de sen söyle bari.
Ay sen söyle onu, ben senden
Daniel Ricciardo. Buradaydı ama dün gitti.
tam bir fanı yani stalker'ı hatta fanın <laughs> ötesinde bir tarafı var Merve'nin.
Neyse. Evet, büyük fanıyım. Evet, çok benim için.
İnşallah vesile olur diyorum.
Evet, Daniel izliyorsan eğer bana dön. <laughs> Peki inişli çıkışlı bir hayat mı, monotonluk mu tercih ederim ben sence?
Ya aslında rutini çok seviyorsun, evini çok seviyorsun ama monotonlukla aynı anlama mı geliyor emin olamadım.
Evet.
Yani bir heyecanlı, böyle bir aktif bir tarafın da var. Ama monotonluk eğer rutin, ev, sakinlikse onu tercih edersin.
Evet, bence de. Yani monoton bir enerjiyi tercih ederim. Bir enerji seviyesi ama monoton benim için okey. İniş çıkış çok benlik değil, doğru.
Kesinlikle.
3,5 oldun.
<laughs> Sen de dörtsün. Bunu bilemeyeceksin bence. Cumartesi gecesi beni en çok görme ihtimalin olan yer neresi?
Evet, çok zorlanacağım. Cumartesi gecesi sizin evin alt katındaki yerde falan görebilirim diye düşünüyorum. <laughs> Neydi ismi?
Federer.
Federer. Doğru mu? <laughs>
Doğru. En çok yakında bir yerde olurum ama dışarıda olurum orası da kesin ama çok uzağa da gitmem yani o da.
Yani. Federer.
Yine bildin.
Bunu da bildim.
Kaç oldu?
Ben şimdi 5'im galiba.
Evet.
Evet. Ya ben zaten hiç sıfır yanlışla gidiyorum.
Bu su. Evet, aynen bitti benim sonra.
Son soru.
Dörtsün.
En çok kullandığım kelime benim.
Hmm. Ben olsaydım süper olurdu yani o kelime ama sen olsan ne olurdu?
Benim için de zor. Ne kullanıyorum en çok?
Bilmem kahkaha bir kelime olsaydı kesin kahkahan olurdu.
Kesin olurdu ama galiba yani'yi çok kullanıyorum.
Yani.
Ben de emin değilim. Ama çekim yaptıktan sonra bakıyorum böyle en çok kulağımı tırmalayan yani oluyor.
Yani.
Çok hani onu kullanmamam gerektiği için mi tırmalıyor kulağımı yoksa çok kullanıyorum o kelimeyi diye mi bilmiyorum ama yani.
Benim bu soru olmasın bence ya. Bence şey olsun.
Yani galiba.
Yani.
Yani. <laughs> Evet yani. Ben kazandım Banu.
Evet.
Üzgünüm senin için.
Ben de iyi yenildim ama.
<laughs> Evet ben de.
Çok az farkla yani. <laughs>
<laughs>